Merhaba sevgili izleyiciler. Sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını ile tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki lezzet durağı köşemizde ise ki çok güzel lezzetleriyle, enfes tatlarıyla hizmet veren Döner 27'ye konuk oluyoruz ve yanımızda firmamızın sahibi Sayın Ali Doğan ile birlikteyiz. Merhaba Ali Bey. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun. Biz de iyiyiz. Şimdi burada birçok farklı lezzetimiz var, güzel lezzetlerimiz evet, var. var, onlarla ilgili bir alacağız ama ne zaman başladı ve nasıl oluştu, nasıl gelişti biraz firma hakkında bilgi alayım sizden. Şimdi bu işte eskiyiz yani biraz daha fakat burayı yeni açtık yani hı hı. yeni açtığımıza göre işler güzel yani iyi. Yani hı hı. burada köfte yapıyoruz kokoreç, Tabii ciğer. Tabii çok farklı lezzet var değil evet, mi? Evet, ciğer, arnavut ciğeri var. Ciğer hı hı. tava var isteyeni, özel iste gizeli onlar. Tavuk dönerimiz var, et dönerimiz var. Hı hı. Gelen inşaatçı arkadaşlara tablet yemeğe de veriyoruz yani tablet şeyleri. O tür, o tarz şeyler, ufak bir işletmeci işte o, o tarz şeyler yapıyoruz. Başka hı hı. bir şeyimiz yok yani. Tabii ki güzel lezzetleri hazırlıyoruz evet. ama burada en önemli olan şey biliyorsunuz lezzet. Tabii lezzet. O evet, lezzet yani, olmadan zaten... Bu güzel zaten... lezzetlerimizi hazırlarken etlerin nelere dikkat ediyoruz? Valla şimdi en önemli dikkat ettiğimiz hususlar yani etin kalitesine, tazeliğine, günlük olmasına dikkat hı hı. ediyoruz. Yani Bir de emek. Tabii yani, lezzeti tabii de var bu yani arada. Emek, emek de gerekiyor. Emek olmadan biliyorsunuz yemek olmaz. Hı hı. Yani yemek olmadan emek olmaz. Yani o tarz hı. Muhakkak şey yani mutlaka o otur şeylere dikkat ediyoruz yani. E, tabii ki hijyen evet. yani çok çok önemli. Tabii, tabii, hijyen... Tüm gıda sektöründe Zaten... olduğu gibi burada da yine aynı. Yani mutlaka e, dikkat ediyoruz evet. ama e, özellikle dikkat ettiğimiz zannediyorum biraz da böyle e, özellikle kullandığımız malzemelerin tazeliği. Tabii Öyle malzemelerin tazeliği önemli. Bir de kalitesi önemli. Yani her malzemeden de şey olmuyor yani. Hı hı. Ucu, ucuz etin yani olmaz derler yani evet. onun için yani biz de yani elimizden geldiği kadar en güzel en taze malzemeleri kullanmaya devam ediyoruz evet. ee, ve kullanıyoruz Tabii evet. bu arada mekanımız hani hem e, iç mekan hem dış mekan olarak da evet. değerlendirilebiliyor evet, bir anda kaç kişi ağırlayabiliyoruz mekanımızda? yani 30-40 kişi geliyor bir anda yani o kadar hı hı. diyeyim zaten evet. 30-40 kişi kadar geliyor. Evet, yanı sıra tabii ki o güzel lezzetlerimizi de tadabiliyorlar. Tamam, tamam, tamam. Onun haricinde sıcak soğuk içeceklerimiz var. Onlar var, da e, sıcak Evet, aynı. Peki Çağrı. sektörle ilgili neler söylemek istersiniz? Yani, Sektörün şu anki durumu ile ilgili. Yani bu sektörde yani e, ufak e, kesimler için biraz zor ama yani işini bilen, işini iyi yapan, temiz yapan her zaman ayakta durur. <laughs> ama işini bilmeyen e, yani ufak sektörde bu tarz yerlerde yani zor yani. <laughs> muhakkak. Evet, Ama yani. siz uzun yıllardır tabii, bu sektördesiniz. Tabii mutlaka. Eski olduğumuz İşin inceliğini yani. biliyorsunuz, tabii, detayını tabii. biliyorsunuz. Mutlaka. Zaten... Bilgi birikim, deneyim var. Yani evet. E, bu anlamda da tabii ki sektörde var olacaksınız ve var olmaya da devam i̇nşallah, edeceksiniz. İnşallah. Biz i̇nşallah. Biz onlara i̇nşallah. He, dikkat ediyoruz yani. Şey yaparak. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Rica ederim. Zahmetiniz. Konuk Rica ederim. ettiğiniz için. Sağ Son tabii. olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Valla yani şimdi e, yemek yemek istiyorlarsa e, önce 3 İç, içerinin temizliğine, hijyenliğine baksınlar. Yani hı hı. bir de lezzete bakacaklar tabii. Lezzet önemli bir şey. Yani lezzete bakacaklar. Ondan sonra yani oradan devamlı olarak her yerden her zaman yemek yenmiyor. Yani her muhakkak, ortamdan muhakkak. Hani... Ama aynı zamanda esnaf lokantası gibi de hizmet verdiğiniz için. Yani ya hem de anlamda esnaf da lokantası. tercih Tabi Tabii tabii. Esnaf lokantasıyız zaten genel anlamda. Yani ama şu isim olarak farklı tabii. Döner tabii ki, ki, muhakkak muhakkak. Evet. Tabii bundan sonra dediğimiz gibi hizmetlerimiz devam edecek. Evet. Sevgili izleyicilerimiz de Döner 27'ye bekliyoruz diyelim o halde. A, tamam teşekkür ederim. Peki. Çok teşekkürler sağ olun. tekrar sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler Döner 27'den aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldı yani devam edecek ama ne zaman kısa bir aradan sonra biz buradayız.